Başka birinin ayıbını örtmemek üzerine bir yaşam felsefesi var. Yani ben bunu çok uzun süre okudum, araştırdım, içine girdim, denedim, kendimi prova ettim ve çok etkilendim bundan. Yani bu Mevlana'nın bir sözü ama bir söz değil bu. Öyle gel bana gibi kolay algılanabilecek bir şey de değil.
Evet. Evet.
Altı çok dolu.
Evet.
E, çünkü başkasının ayıbını ortaya çıkaran zihniyet ya da yürek e, aslında kendi ayıbını örtüyor zannediyor. Başkasının ayıbını ortaya çıkarttığı zaman kendi ayıbını öteliyor belki de.
Doğru.
E, biz de başkasının ayıbını örtersek eğer e, aslında kendimizle ilgili iyi bir şey yapmış oluyoruz. İyi insan olmak çok güzel bir şey. Hayatta insanın çok işine yarıyor ya.
Çok. Bir de zor değil ya.
E, ya bir de Yunus Emre'nin bir sözü var.
Zor değil.
O da beni çok etkilemiştir ama felsefesine girip çok anlamaya çalıştım. Kaldır kendini aradan, ortaya çıksın yaradan diyor. Ya biz kendimizi, kıyafetimizi, bedenimizi, istediklerimizi, giydiklerimizi, taktıklarımızı, konuşacaklarımızı o kadar aradan kaldıramıyoruz ki yani o bize bahşedilmiş müthiş lütuflar ortaya çıkamıyor.
Doğru.
Ee, bu, bunların yaşam mücadelesi galiba sınavımız.
Haklısın. Ne oldu peki sonra? Annen hiç boşanmadı mı?
Aa, tabii ki boşandı.
Ne zaman?
<laughs> Tabii ki ben de boşandım.
<laughs> Bak tabii ben de boşandım.
<laughs>
Orada bir sıkıntı yok.
Başardık <laughs> ve ayakta kaldık ve ölmedik.
Ne zaman ya? Nasıl?
Ee, yani ben ilkokuldaydım annem boşandığında ve ben böyle telefon parasını ödemeliyim.
Ne oldu peki?
Babamın aidatıyla evimizin elektrik telefonu birbirine tutacak mı? Çık içindeki He-Man, gölgelerin gücü adına. Abim bir yanda, babam bir yanda, abim rahmetli babama verdi mahkeme, beni de anneme verdi. Biz abimle, abim babam ikinci bir evlilik yaptı. Bütün gardlarımızı alıyoruz, kadına bakıyoruz, kadın iyi bir kadın, sorun yok. Babamın ikinci evliliği oldu, o çocuk da iyi bir çocuk. Annemde sorun var, biz biz böyle hep hep korumalıyız, yapmalıyız. Ondan sonra unutmayın ki bana bir şey olmaz diye bir kadın çıkıyor içinden. Ne oluyor? Dur, düş, ağla, ayıl, bayıl, üzül. Annemle babam boşandı diye. Bir şey olmaz. Abim öldü. Babam öldü. Ben kala kaldım. Ben ne yapacağım şimdi? Onlar benim erkek figürlerimdi. Birisi babam da sakallı, yakışıklı, Mazhar Ergen, çok karizmatik, çok esnaf, çok becerikli. Ne kadar annemle anlaşamasalar da, annem babamı çok kötüleyen bir anne olsa da hep öyleydi.
Olsun onlar.
Ama ne yapalım, benim babamdı ve çok karizmatikti, tatlıydı, yakışıklıydı, başarılıydı.
Evet.
Annem de çok tonton bir ev kadınıydı. Yemeğiyle, cacığıyla, örgüsüyle, misafirleriyle, kısırıyla, patates salatasıyla klasik bir Türk kadınıydı. O çalışamamaktan ve başaramamaktan dertliydi. Bana o misyonu bilmeden yükledi. Ben çalıştım, başarılı oldum. Onun önüne bir Gülben Ergen koydum.
O evladını kaybeden bir anne oldu.
Evet.
Ben ona üç tane torun koydum önüne. Üçü de erkek. Seç beğen al.
Gülben çok ağır değil mi bunlar ya?
Evet.
Hiç ağladın mı?
Çok.
Ha.
Böğüre böğüre.
Tamam.
<laughs> Rahat ol. Tabii ki terapide gördüm. Tabii ki tasavvufa çok saldım. Yani Allah'tan gece hayatına ya da zararlı şeylere salmak yerine, oralara yönelmek yerine tasavvufa, dine, felsefeye ve doğru insanlara, doğru dostlara. İşte Doğan Cüceloğlu'na sarıldım. Çocuklar gülsün diye, Doğan abi mutlu olsun, Doğan abi bana aferin desin diye.
Ah canım benim.
Doğan abinin adına Siirt'te anaokulu açabilecek kadar gaza basıp Doğan abiye çocuklar gülsün diye hediye edebildim. Onun aferinini ala- alabildim.
Doğan Cüceloğlu'nun dokunmadığı insan var mı acaba? Allah rahmet eylesin.
Yok, ben de çok... Türkan Saylan'a dokunabildim.
Evet.
Onun çırağı olabildim. Onunla çalışabildim. Baba beni okula gönder, haydi kızlar okula kampanyasında böyle dururduk arkasında. Ee, çok şey öğrendim, çok. Ben birlikte çalıştığım e, starlardan da, yani Kadir İnanır'dan, Huysuz Virjin'den, Bülent Ersoy'dan, Kenan Işık'tan, Haldun Dormen'den e, bir sürü isime kadar. Yani çok feyz aldım onlardan. Yani Seyfi Bey'den çok şey öğrendim.
Evet ya, Allah rahmet eylesin.
Yani Dadı'daki beden dilim ve Kenan Işık ve Haldun Dormen'le ezbere oynamak ne demek? Yani bu kadar alaylı olup ve eğitim almadan e, Seyfi Bey'den çok şey öğrenmişimdir gerçekten. Aydan Şener'le yaptığımız dizide, e, Osman Seden'in yönetmenliği altında e, dizi yapmış olmam.
Osman Seden'e ben de yetiştim.
Osman Seden, pamuk pamuk değil mi ne kadar?
Evet, ona ben de yetiştim.
Ya ona yetişen e, nesil olduğumuz için onun terbiyesi var ya, set terbiyesi.
Evet. Çok.
Hiç geç kalamayız ya biz hiçbir yere.
Evet, evet.
Hep mümkünse on dakika önce.
Benim bugün ödüm koptu. Bugün aşırı bir trafik vardı ve ben biliyorum Gülben'in ne kadar dakik olduğunu ve ben ilk kez bugün geç kaldım. Ve böyle sırtımdan ter damlıyor, duyguyorum.
Hayır.
Geldim Gülben. Vallahi diyorum dörde beş kala oradayım ama yani nasıl olacak falan, çok büyük oldu. Çünkü sen çok disiplinlisin işin konusunda.
Ee, yani bunun için inan ayrı bir çaba sarf etmiyorum. Bana çok ayıp ve saygısızlık geliyor.
Evet. Evet, evet ben de böyle düşünüyorum.
Yani evet, gelirim vaktinde, ışıkta, sette, biliyoruz işimizin aksilik.
Evet. Bir de hazır geliyorsun.
Tabii tabii hazır cillop.
Hep.
Hep bir gün konsere geç git, bir gün uçak kaçır. Bir gün de hani artistler geç çıkar sahneye, yirmi dakika bekledik, alkışlar karışmıştı.
Biliyorum sen.
Hayır hayır, hep hep böyle.
Ben de öyleyim.
Ya müzisyen arkadaşlarım bazen benden önce gelir, maç var derler, oradan koşarlar, hiç önemli değil, ben oradayım yani.
Evet.
Böyle.